Henüz 22 yaşındaydı. Geleceği umutla dolu, mezuniyetine birkaç gün kalmış genç bir kadındı. Ama bir aşk hikayesi gibi başlayan o ilişki kısa sürede korkunç bir trajediye dönüştü. Bu Giulia Cecchettin'in hikayesi. Giulia 5 Mayıs 2001'de Padova'nın sakin semtlerinden birinde dünyaya geldi. Babası Gino Cecchettin, annesi Monica Camerotto. Monica uzun yıllar kansere karşı mücadele etti. Bu hastalık ilerleyen yıllarda Giulia'nın dünyasında derin izler bırakacaktı. Giulia ailenin 3 çocuğundan biriydi. Ablası Elena 1999'da, kardeşi Davide ise 2006'da doğmuştu. Çocukluğu kardeşleriyle birlikte sıcak ama sorumluluk dolu bir evde geçti. Elena ile aralarında zaman zaman küçük rekabetler yaşandı ama çoğu zaman birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Küçük kardeşi Davide'ye karşı ise her zaman koruyucu bir abla oldu. Annesinin hastalığı yıllarca sürdü ancak Monica kansere karşı verdiği bu savaşı kazanamadı ve Ekim 2022'de hayatını kaybetti. Bu kayıp Giulia'yı derinden sarstı. Annesinin yokluğu hem onun içinde bir boşluk yarattı hem de onu günden güne daha da olgunlaştırdı. Giulia oldukça zekiydi. Okul hayatı boyunca her zaman çalışkan, sorumluluk sahibi ve dikkatli bir öğrenci oldu. Fen ve matematik derslerinde son derece başarılıydı. Lise yıllarında mühendisliğe olan ilgisi belirginleşti. Zamanını dersleriyle ve ailesine yardım etmekle geçirdi. Liseden mezun olduğunda Padova Üniversitesi Biyomedikal Mühendislik bölümünü kazandı. Bu onun en büyük hayaliydi. Laboratuvarda uzun saatler çalıştı, projeler hazırladı, tezine yoğunlaştı. Her zaman ailesini gururlandıracak biri olmayı amaçladı. Üniversitede aldığı derslerden birinde Filippo Turetta adında genç bir adamla tanıştı. Önce arkadaş oldular, derslerde birlikte çalıştılar, projelerde ekip oldular. Zamanla bu yakınlık duygusal bir ilişkiye dönüştü. İlk başlarda her şey güzeldi. Birbirlerine destek oldular, birlikte gelecek planları yaptılar. Ancak zamanla Filippo'nun davranışları değişmeye başladı. Kıskançlık, kontrol etme isteği ve aşırı bağımlı bir tutum ortaya çıktı. Giulia'nın arkadaşları ve özellikle ablası Elena bu durumu fark etti. Elena ona bu kadar kontrol sağlıklı değil dedi. 2023 yazına gelindiğinde ilişkileri artık tükenmişti. Giulia ayrılmak istedi ama Filippo bunu kabullenemedi. Ayrıldıktan sonra da mesajlar atmaya, sürekli aramaya ve görüşme talepleriyle baskı kurmaya devam etti. Giulia bazen onunla konuşarak durumu sakinleştirmeye çalıştı, bazen de ondan uzak durdu. Ancak içten içe daima huzursuzdu. Sonbahara doğru Filippo'nun davranışları daha da dengesizleşti. Arkadaşlarına onsuz yaşayamam dediği biliniyor. Giulia ise annesinin ölümünden sonra yaşadığı duygusal yorgunluğun ortasında bir yandan Filippo ile empati kuruyor, bir yandan da aslında ondan korkuyordu. 11 Kasım 2023 akşamı Giulia Filippo ile bir kez daha buluştu. Giulia tezini yeni teslim etmişti ve mezuniyet töreni için ayakkabı bakmak istiyordu. Padova yakınlarındaki bir alışveriş merkezine gittiler.
Akşam 9 civarı bir fast food restoranında yemek yediler. Giulia hem kendi hem de Filippo'nun yemeğini kendi kartıyla ödedi. Bu onun hala iyi niyetli ve olgun davranmaya çalıştığını gösteriyordu. 22.30'da alışveriş merkezinden ayrıldılar. 22.43'te Giulia ablası Elena'ya WhatsApp'tan son bir mesaj gönderdi. O andan sonra ondan bir daha haber alınamadı. Gece ilerledikçe güvenlik kameraları Filippo'nun arabasını çeşitli noktalarda kaydetti. Bir görgü tanığı 23.15 civarında Vigonovo yakınlarında bir otoparkta yüksek sesli bir tartışmaya tanık oldu. Bir kadın yardım için bağırıyor, bir erkek onu zorla tutuyordu. Tanık polisi aradı ama en yakın ekip uzaktaydı. O gece Giulia'nın yardımına kimse yetişemedi. Kamera kayıtlarında Filippo'nun Giulia'ya şiddet uyguladığı, onu bagaja zorla koyduğu anlarda görüldü. Giulia direnmişti, mücadele etmişti ama kurtulamadı. Ertesi gün 12 Kasım sabahı Giulia'nın babası Gino karakola gidip kızının kaybolduğunu bildirdi. Ablası Elena sosyal medyada paylaşımlar yaparak yardım çağrısında bulundu. Arama ekipleri, gönüllüler, polisler günlerce bölgede arama yaptı. Bir hafta sonra 18 Kasım 2023'te Friuli Venezia bölgesinde Barcis Gölü yakınlarında ormanlık bir alanda Giulia'nın cansız bedeni bulundu. Cesedi plastik örtülerle sarılmıştı. Vücudunda 25'ten fazla bıçak darbesi vardı. Savunma izleri son ana kadar direndiğini gösteriyordu. O sırada Filippo çoktan ülkeyi terk etmişti. Cinayetten hemen sonra Giulia'nın cansız bedenini gölün yakınlarına bırakmış ve kuzeye doğru Avusturya sınırına yönelmişti. Otoyol kameraları Avusturya'nın güneyinde Villach şehri yakınlarında bir noktadan sınırı geçtiğini tespit etti. Aracının plakası artık tüm Avrupa'da arananlar listesine alınmıştı. İtalyan ve Avusturya polisi ortak bir operasyon başlattı. Schengen uyarı sistemi üzerinden Filippo'nun aracı ve kimliği Avrupa genelinde paylaşılmıştı. Günlerce süren aramalar boyunca yüzlerce ihbar geldi. Ancak Filippo orada da uzun süre kalmadı. Sınırı yeniden geçerek Almanya'ya giriş yaptı. Polis telefon sinyalleri ve otoyol kameraları sayesinde rotasını takip etmeye devam etti. Artık üç ülkenin polisi İtalya, Avusturya ve Almanya koordineli biçimde çalışıyordu. 25 Kasım'da Filippo Almanya'da yakalandı. Aracı otoyol kenarında yakıtsız haldeydi. Polis yanına yaklaştığında söylediği ilk cümle "Ben Filippo Turetta, kız arkadaşımı öldürdüm." 27 Kasım'da özel bir uçakla İtalya'ya geri getirildi ve Verona cezaevine yerleştirildi. Giulia'nın cenazesi 5 Aralık 2023'te Padova'daki Santa Giustina Bazilikası'nda yapıldı. Cenazeye yaklaşık 8.000 kişi katıldı. Babası Gino ve ablası Elena törende konuşma yaptılar. Giulia annesinin yanına Saonara'daki mezarlığa defnedildi. 2024 yılının Eylül ayında Filippo Turetta'nın davası başladı. Suçlamalar ağırdı. Kasten cinayet, işkenceyle öldürme, kaçırma ve gizleme. Duruşma boyunca Filippo'nun planlı davrandığı ve Giulia'yı önceden takip ettiği ortaya çıktı.
3 Aralık 2024'te mahkeme kararını açıkladı. Filippo Turetto ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca Cecchettin ailesine 760 bin euro tazminat ödemesine hükmedildi. İtalya bu olayla sarsıldı. Kadına yönelik şiddet ve toplumsal sessizlik konuları ülke gündeminin merkezine oturdu. Üniversitelerde ve sokaklarda protestolar düzenlendi. Gençler Giulia için adalet yazılı pankartlar taşıdı. Baba Gino Cecchettin yaşadığı acının ardından Sevgili Giulia Kızımdan Öğrendiklerim adlı bir kitap yazdı. Bu kitap hem kızına bir mektup hem de topluma bir çağrıydı. Kitabın gelirleri kadına yönelik şiddetle mücadele eden kuruluşlara bağışlandı. Giulia Cecchettin'in hikayesi İtalya'da bir sembol haline geldi. O artık sadece bir genç kız değil, sessiz kalınan her şiddetin sesi oldu. Toplum onun adını unutmamak için sokaklarda yürüdü, pankartlar taşıdı, yasalar değişsin diye kampanyalar başlattı. Kadın cinayetleri ne yazık ki sadece bir ülkenin değil, tüm dünyanın kanayan yarası. Peki sizce neden hala bu kadar çok kadının sesi susturuluyor? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, konuşalım, sorgulayalım. Bir sonraki videoda yeniden buluşalım. Kendinize iyi bakın ve her zaman dediğim gibi karanlıkta kalmayın.